Kulaklığımı gömüyoruz.
Hep beraber.
Ekip bu şekilde.
YouTube videomuz. JBL'ini
Benimle 3 yılı geçirdi. Şimdi ölüm vakti. Öleli biraz oldu ama leşi kokmayacağı için yurtta duruyordu. Yeni gömme fırsatım oldu.
işte.
Bu şekilde de yaka kartlarımız var. Bunları çektim zaten. Bu şekilde şimdi bunları yakanıza takmanızı rica ediyorum. Yine getirdim.
O mutlu öldü. Biz onu iyi anıyoruz. Bu benim yaka kartım. Şey yazıyor burada da, merhumun en yakınının en yakını yazıyor. Önemli detaylar bunlar. Bu da kameram bu arada. Biz böyle şeyleri belirtmeyi seviyoruz. Öyle.
Ben
Kedi de geldi. Aha bak. Bak gördün mü? Merhumun ziyaretçisi var.
Allah.
Buyurun. Bakın. Ziyaretçi.
Son duasını etmiyor.
Evet, son duasını etmeye geldi.
teşekkür ederim bizi yalnız bırakmadığınız için.
Kedi. Kedi ama bu da. Tamam, ben bunu alıyorum ve devam ediyoruz.
Tamam. Evet, teşekkür ederim. Birine bunu yapmış lazım da.
Evet. Ahmet Enes de yaka kartını taktı.
Gömüyoruz.
Onunkinde de şey yazıyor.
Kartım burada.
Merhumun en yakınının yakınının yakını.
Baya.
Evet. Öyle. Mehmet hala takmaya çalışıyor.
Ben oturmaya başlıyorum.
Takamadı onu. <laughs> Bayağı çabalıyor. Bu da merhum.
Bunu tabii ki toprağa gömüp kirletmeyeceğim için doğayı kağıdı gömeceğim.
Merhumun temsili. Evet. Çevre dostu birisi.
Çünkü kağıt doğadan geldi.
Kağıt yok olabilir. Doğadan geldi.
Doğaya gitsin.
Doğaya git. Böyle. Atamız da burada.
Atamın yanına gömmek istedim özellikle.
Evet. Tamam.
Burada gitmeye çalışıyorum.
Tamam.
Seninle çok güzel anılarım oldu. Çok fazla sinir anımdan kurtardın.
Evet.
Ve çok fazla insanı kurtardın.
Toplu taşımada da çok yardımcı olduğu için biz de minnettarız.
Teşekkür ederim şimdiye kadar bana eşlik ettiğin için. 3 yılım. Her şey. Görüşürüz. Sizin de duygusal sözleriniz varsa.
Hemen konuşmaya başlıyorum. Benim için ilginç bir gün gerçekleşiyor. Hemen alayım ben anısına. Arkadaşlar bugün ilginç bir gün. Yani benim için çok mutlu olarak başlamıştı. Buradaki arkadaşla yeni tanıştık.
Bisiklet.
Ve
Evet, hala ağlıyor.
onunla buraya geldim. Yani yardır yardır geldim. Ve bir baktım kendimi cenazede buldum. Hani ne yapacağımı inan bilmiyorum. Yani hiçbir tanıdığım da yok ama eminim çok güzel bir kulaklıktı. Çok güzel basları ve tizleri vardı. Ve eminim o şarkıları çok güzel dinletme fırsatı yarattı. Merhuma rahmet, kalanlara başsağlığı diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Son sözlerini etmek üzere Mehmet'e. Kendine toparlayabilirsen tabii.
Sen de edecek.
Ben de mi yapacağım? Tamam.
Çok değerli bir kulaklıktı öncelikle. Yani gördüğüm en iyi kulaklıklardan bir tanesi. Gerçekten mükemmel bir kulaklıktı.
El emeği göz nuru. Değildi.
Alkış alabilir miyiz buradan? Ya bu saygısızlık yapılmaz ama burada cenazemiz var.
Evet, aldattın. Aldatmam dedin, onu aldattın.
Ayıp denen bir şey var ya.
Öldükten sonra aldım. Ben istememiştim öyle olmasını.
Tamam. Aldatmamış o zaman, tamam, sıkıntı yok.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Geçen otobüste bunu taktı, yalnız bıraktı beni. Bu daha saygılıydı.
En azından çalışmadığı için <laughs> takamıyordum.
Öyle dinlemek zorunda kalıyordu. Öyle de o yüzden bozuldu zaten. Hayatına kıydı. Kurtuluş için küçük bir bedel. Ben daha fazla diyecek bir şey bulamıyorum.
İzlem sen.
Ben de sıra. Kendisiyle tanışalı bayağı oldu. Yani sanıyorum 2 seneye yakın. Kendisiyle güzel anılarım var. Çünkü onu birkaç kere çekmişliğim ve Zülal'in elinden güzel, harika formlara geçtiğini görmüşlüğüm var. Benim canım arkadaşım kendisini kişiselleştirmeyi çok sever. Yani muhteşem bir kulaklık olduğu için. Merhuma rahmet diliyorum. Benim çok anım var mı diye düşünüyorum. Evet var. Ben de aynı şekilde Mehmet arkadaşımız gibi toplu taşımalarda ghostlandım sayesinde. Ama olsun. Seviyoruz. Hem Zülal'i hem kulaklığını. Elhamdülillah diyoruz. Öyle. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Öyle. Yeter.
Nasıl bilirdiniz merhumu?
İyi bilir.
<laughs> İyi bilirdik.
Gömmeye geçebiliriz. Sen alır mısın kamerayı?
Fani yani hepsi. Buyurun. Buyurun, hemen şöyle yatay devam ediyorum. Evet. Tabii. Ağlama ağlama. Mehmet hala ağlıyor. Ağlama. Neyle kazıyor? Bir dakika, zoom yapalım hemen. Evet.
Üzerine kulaklık resmi çizili.
Evet, üzerinde kulaklık resmi var.
Sonra geçiyor.
Neden? Tamam, artık kapat.
Toprak atmak ister misiniz?
Teşekkürler. Kapandı zaten. Çok büyük bedenli olmadığı için sıkıntı yok. Hadi gel.
Bunu ne yapayım şimdi? Geliyor ben de geri yurda.
Bilmiyorum. Geri geri yurda geliyor.
Aslı ben falan ben diyeyim.
İzlediğiniz için teşekkürler diyor Zülal.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kulaklığımı defnettik. Uzun bir aradan sonra video gelmiş oldu.
Evet.
Bir sonraki video olursa görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve beğenmeyi, yorum falan.
Atarız. Oraya hallederiz şimdi.